Kimse uyanıp da bugün sıradan ve tekrarlayan bir hayat yaşayayım demez. Ama bazen farkına bile varmadan yıllarca aynı günü yaşıyoruz. Ben bunu yirmi dört yaşımda fark ettim. Çalış, ye, uyu, tekrar et şeklinde bir döngümüz var. Eskiden büyüdüğümde özgür olacağımı sanıyordum ama hayat tahmin ettiğimden çok daha monoton çıktı ve benim bu rutinden çıkmam gerekiyordu. Bu video hayatımı sıradışı deneyimlerle doldurmaya çalışmamın hikayesi. Küçüklüğümden beri yapmayı çok istediğim bir şey var. Kamp. Aslında bunu küçüklüğümden beri birkaç kez yaptım ama uzun bir süredir yapmıyordum ve bu sıkıcı hayatımdan çıkmak için çok iyi bir bahaneydi. Tabii kamp sırasında kamp yaptığımız bölgede aslında çadır kurmanın yasak olduğundan ve jandarma tarafından kovulacağımızdan haberim yoktu bu sırada ama fikir güzeldi. İlk kez on yaşındayken bir hafta süren bir izcilik kampında tanıştım kampçılıkla. Çok keyifli bir deneyimdi benim için ve o günden beri içimde bir yerlerde hep kamp yapma tutkusu durmuştur. Şu anki durumda da beni bu sıkıcı rutinden kurtaracak bir mikro macera olabilirdi kamp. Mikro macera yani micro adventure terimi de yakın zamanda duyduğum bir şey. Kısa süreli yeni deneyimler kazandıracak aktiviteler için kullanılıyor. Benim bu seferki micro adventure'ım da kampçılık.
Go on, let the wind be our compass. Lose the map, let fate be the guide. I wanna go
Fazla anksiyetik değil. Umarım başımıza gelmez de bunu yaşama <laughs> ihtimalini ben hatırı sayılır biçimde görüyorum. Tamam tamam. Ömer'e güveniyorum.
Nereden geleceğini hiç bilemez.
Bütün çadır sorumluluğum Ömer'in altında şu an.
Bir baktım, bir güzelleşti.
Sadece çadırın, bak çadırın kökten çalınırsa bütün sorumlu alır.
Fazla para başka bir yere.
Daha da acil yok mu ya? Başka bir güzel oldu.
Evet, ilk market alışverişimiz.
Bunu kaydetmemiz iyi oldu. İlk kamp alanımız sahildeydi. Denize yirmi metre falan bir mesafede tamamı kumdan oluşan oldukça büyük bir alana çadırımızı kurduk. Böyle bir yere geliyorsan önceden düşünmen gereken çok önemli bir şey var. Gölge. Ve biz bunu düşünmedik. Koca bir alan içerisinde hiç ağaç yok. Sadece şu kenardaki gibi bodur ağaçlar var ve bir alanı bir saat falan gölge tutabiliyorlar. Bu açıdan korkunç bir süreçti. Çadırın içinde patates koysan haşlanırdı, öyle bir sıcak oluyordu. Burayı benim için eşsiz yapan bir diğer şey de geceleriydi. Geceleri havanın serin olması bir yana, ışık kirliliğinin az olmasından kaynaklı olarak yıldızları çok net bir şekilde görebiliyorsunuz ve toz bulutları bile görünüyordu. O yüzden büyüleyici bir manzara oluyordu geceleri. Bu sayede hayatımda ilk defa yıldız ve gece fotoğrafçılığı da yaptım. Hatta çıplak gözle bir meteor da gördük ama bir saniyelik bir görüntü olduğu için kamera kaydını almam imkansızdı tabii ki. Yine de çok güzel bir deneyimdi.
Eskiden kitaplardan fırlamış gibi duran hayatlara imreniyordum. Macera doluydular ve bana hep ulaşılmaz görünüyorlardı. Para, zaman ve en önemlisi yaşadığım yerde böyle fırsatların olmaması sebebiyle yapamıyordum ya da yapamayacağımı sanıyordum. Ama sonra fark ettim ki asıl mesele olaylara nasıl baktığımız. Çoğu fırsatı kendi elimizle reddediyoruz. Bu kampı ciddi şekilde planlamaya başlamasaydım yine bir ara gideriz ya zor şimdi gibi bir şey deyip hiçbir şey yapmadan devam edecektim hayatıma. Ya da bu çiçek mesela, tamamen tesadüfen karşılaştığımız bu çiçeğin yolculuktaki önemi çok büyük aslında. Bu çiçeği görünce çok sevinmiştim. Çünkü bulunduğumuz bölgede nesli tükenmekte olan bir endemik çiçek olduğunu söylemişti arkadaşım. Ve onunla karşılaşmıştım. Beyaz kum zambağı adı. Belki de hayatımda sadece bir kere görebileceğim bir şeydi bu. Dünyanın sadece birkaç yerinde yetişiyor. Hatta Yunan mitolojisinde Herkül'ün tanrılaştığı sırada yere dökülen sütten çıktığı söyleniyor. Bu çiçeğin beni sonradan hayal kırıklığına uğratacağını henüz bilmiyordum. Ama o anda aradığım sıradışı hikayeyi bulduğuma emindim. Nesli tükenmekte olan bir çiçeği tamamen tesadüfen bulmak. Kamp yaptığımız yerde onlarca çadır vardı. Bu kadar insan beklemiyordum. Meğer jandarma da beklemiyormuş ki ertesi sabah geldiler ve herkese çadırlarını toplayıp gitmelerini yoksa cezası olduğunu söylediler. İlginçtir ki bölgede çadır kurmak yasakmış ama kurulmamış bir çadırla istediğini yapabiliyorsun. Bu gibi bilgileri de aylardır aynı bölgede kamp yapan diğer insanlardan öğrendik. Yani biz de çadırı topladık ve bölgede kalmaya devam ettik. Yanımızdaki çadır gerçekten ceza yedi ama onlar adına hoş olmamıştır. Çünkü az buzda değildi ceza. Bir geceyi daha burada geçirdikten sonra kendimizi sürekli balıkların saldırısına uğradığım bambaşka bir koyda bulduk. Sabah çadırdan çıkıp doğrudan bu manzarayı görmek beş yıldızlı otellerin bile veremeyeceği bir keyif. Tabii buradaki ağaçlar yanıp da denizin dibine otel dikilmezse orası ayrı bir konu. Bence kamp tatili müthiş bir şey. Otelle falan kıyaslayınca da öyle.
Bence de
Karavanı düşünüyorum senin manzara kapatmış dediğini. Adam direkt suyun dibine koymuş karavanı. Müthiş bir şey değil mi uyandığında o manzarayla uyanmak? Evet, ve oranın manzarası çok iyiydi gerçekten.
çok iyiydi, bayağı iyi. Onlar büyük, belli uzun süreli yolcular.
Hmm, evet.
Spor aletleri var, bisikleti falan var.
O çok iyiydi. O adam imrendim, ben öyle istiyorum.
Kanoları var. Üstüne ta- koymuşlar şey.
Burada yüzerken sürekli bir yerlerimi ısıran balıkları saymazsak biraz daha sakin bir vakit geçirdik. Hatta bu sakinlikte bulduğum bir zeytin dalına sadece bir bıçakla oyarak çay kaşığı yapmaya çalıştım. Göründüğünden daha zor. üç saatlik falan bir çabanın ardından şöyle bir şey çıktı ortaya.
Şehir hayatında üç saat çok büyük bir vakit ve boşa harcanmaması gerekiyormuş gibi hissettiriyor. Ama burada üç saat sadece bir kaşık yapmak için geçti ve garip bir şekilde çok iyi hissettirdi. Aslında kaç saat sürdüğünü bilmiyorum bile çünkü saate bakma ihtiyacı hissetmedim. Zaman kendi temposunda akıyordu. Sürekli yeni şeyler yapmasam bile burada sadece oturmak, bir şeyler üretmek yeterliydi. Sanırım bu his bütün kampın ruhunu anlatıyor. Bütün bu kamp süreci toplam beş gün sürdü ve her anı çok değerli benim için. Bambaşka aktivitelerde bulunup her dakikayı doldurduğum için değil ama. Var olan vaktimi özümseyerek yaşayabildiğim için. Bu açıdan bakıldığında çok da sıradışı sayılmazdı aslında.
Bu Hippie Life ile ilgili en sevdiğim ve en sevmediğin birer şey söyle bana.
En sevdiğim ve en sevmediğim.
Evet. Daha çok bu triple ilgili ama komple Hippie Life olarak düşünme.
Sevmediğim bir şey yok ya.
Vay. En sevdiğin şey?
En sevdiğim şey.
Çok güzel pas attım, ne olur değerlendir.
Sevdiğim insanlarla beraber olmak. Sevmediğim şey akşam tuvalete gitmek herhalde.
Zambakla ilgili hayal kırıklığıma gelecek olursak aslında dünyanın sayılı yerlerinde bulunan endemik beyaz kum zambağı değilmiş o çiçek. Aynı bölgede yetişen kapari çiçeğiymiş. Eve dönünce fark ettim bunu. Zambak kadar nadir bir çiçek de değil, birçok bölgede yetişiyor. Yani sıradışı sandığım şey aslında gayet sıradandı. Ama belki de bu kötü bir şey değildi. Çünkü bu şekilde bu çiçek benim için sıradan bir çiçek olmaktan çıktı ve onun güzelliğinin farkına varabildim. Belki de sıradışı bir hayatta her zaman büyük maceralar değildi de sıradan günlerimize fırsat buldukça küçük keşifler eklemekti. Ya da belki de sıradanın içinde sıra dışıyı görebilmekti.
Sweet warm summer on the coastline. Find a way to give my heart another kind of break and wash it all away.